Hayatımda ilk defa bu kadar güneşli bir 31 Aralık görüyorum. Yeni bir günden ve yılın son gününden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Aslında en son görüşeli çok da olmadı. 28 Aralık'a kadar Aralık çekmiştim. Bugün hem yılbaşı için hem böyle işte yılın son gününden bize anı kalsın diye tabii ki de geleneksel bir yılbaşı videosu çekecektim. Ay dün gece gerçekten biraz değişik geçti. Kıvanç sanırım diş çıkartıyor artık kesin olarak. Ateşi falan çıktı. Eli hep ağzındaydı. Gece uyuyamadı falan. Ama neyse şu anda ateşi düştü. Çok daha iyi. En azından modu yüksek. O yüzden bizim de modumuz yüksek. Ben dün makyajımı falan bile silemedim yani. Şimdi güzel bir yılın son kahvaltısını yapacağız. Ondan sonra güne tabii ki de birlikte devam edeceğiz. Ben şimdi artık yastığımı da alıp hatta mama sandalyesini de alıp aşağı iniyorum. Oy çok güzel kokuyor. Saat şu anda bu arada 11 gibi bir şey. Erken değil yani. Tabii gece çok uyuyamayınca gündüz birazcık uyuduk. Uyudum yani ben daha doğrusu.
Ama bana çok büyük koyma, bitiremiyorum.
Evet, Yılmazlar şov yapmışlar yine.
Canım biz kahvaltıda
Menemenci Harun.
<laughs>
Ceren şu su yufkayı verir misin?
Sen saçını ne yaptın öyle?
Ya böyle taradım, sonra eksi şekline döndüreceğim.
Ha. Ha şey mi, hacim mi verecek, volüm mü verecek?
Hacim verecek. Evet, sen anlamazsın.
<laughs>
Bu ne enerji? Dün gece hiçbir şey yaşanmamış gibi mutlu mesut uyandın, hayırdır?
Bugün yılın son günü, güneş enerjimi yükseltti.
Evet, gerçekten Kıvanç bize yılın son günü şakası yaptı, değil mi oğlum?
Sen? Hı. Ama oğlumun dişleri çıkıyor büyük ihtimal.
2022'yi bize güzel kapanışlarla andı.
<laughs>
Ama gece 12'den sonra bu performansını değiştirmeni umuyoruz. Sevgili küçük spagetti. Beni öyle dinleme.
Anneciğim, boyun kadar biber varmış. Evet, şöyle sofra.
Çok
Aferin sana. Afiyet olsun.
tamam abi.
Sen demin yedin yemeğini.
Gelmiş.
Toksun sen.
Ben hazırlığımı yapayım da.
Mazlum çocuğum.
Manyak kahvaltı olmuş.
Evet.
Manyağı bebek arabasına getiriyorum.
Aha.
Burada uyutacağım bahçede. İçeride yatmasın.
Yazık kuzum, uyuyamadı gece ya. Evet.
Burada çok güzel hava var, güneş falan. Şimdi burada uyuturum yani.
Tamam, kıyamam size. Bu arada burada da Aralon son videosu yükleniyor. Ben de o sırada gidip güzelce bir duş alacağım. Cilt bakımımı yapacağım. Kendime geleceğim. Kıvanç uyudu. Hatta şuradan göstereyim size de. Şurada uyuyor beyefendi. Özellikle bebek arabasında şu dönemde Çok çok daha memnun kaldık çünkü dümdüz yatabildiği için ve Kıvanç da genel olarak yüzüstü uyuduğu için dışarıya çıktığımızda uykusunu bölmeden onu uyutmak çok daha kolay oluyor. O yüzden bizim için de başarılı bir bebek arabası alışverişi olmuş dedim bu dönemde. Şimdi işte bahçede öyle yatıyor. Hava çok güzel bu arada. Yani güneş bayağı bir ısıtıyor. Bu akşam biraz soft geçecek gibi. Bilmiyorum, Kıvanç da bir uykusunu alsın. Çünkü yani bildiğiniz o kadar bölük pörçük uyudu ki uykusu olduğu halde uyuyamadı doğru düzgün. Yerine koyduğumuzda hep uyandı. Hep kucakta uyumak istedi. Gerçekten onun için özellikle çok üzülüyorum. Zorlu geçti yani. Yazık. Artık ben de bir kendimi toparlayayım. Bir bavulların içini falan toparlayacağım. Bugün fön falan çektiririm diye düşünüyordum da bilmiyorum yani. Kıvanç bu haldeyken neler yapabiliriz. <laughs> Hadi bakalım. Yoğurt denemeleri 101. Aa.
Allah'ım. Dünyanın en güzel çocuğumuz sen misin oğlum ya? Maşallah.
Demin bir titredi yoğurdu yediğinde. Ekşi geldi. Ay anneciğim.
Ay. Ay o ne yiyor şimdi?
Yoğurt yiyor yine.
Allah dudağı. <laughs> Surata bak.
Ay anneciğim.
Allah verme verme verme.
<laughs> Ekşi ekşi yoğurt.
Yazık.
Aydın.
Uy, senin baban yoğurdu sever lan, sen niye sevmiyorsun?
Seviyor.
Ya bu bir tık ekşi geldi buna büyük ihtimal. <laughs> Ama yemekten de kendini geri çekmiyor.
Surata bak ya. Onu
<laughs>
Dün yedim, ekşi falan değildi.
Gel.
ya siz bir bakın tadına.
Baktım baktım.
Baktık tatlı ya, öyle ekşi bir yoğurt değil.
Al anneciğim. Tanem sen hep böyle ses çıkar. Sessizlik sana yakışmıyor. <laughs> Aferin sana. Yani ağır nezle geçiriyor bence şu anda o zaman. Yapacak bir şey yok Aydın. İlaç mı vereceğiz çocuğa? Böyle böyle atlatacak bir noktada. Gerçekten hiç böyle bir olay düşünmemiştim. Anneciğim. Kıpkırmızı oldu gözleri. Tontonumun. Aşkım benim. Mangal şov. Bunlar mangal için hazırlanıyorlar.
Bu nasıl giyiliyor lan?
Sen onu giydirirken kanser olursun. Ver bana. Mangal ateşi yanmaya başladı.
Böyle parti.
Böyle duracağız.
Hadi bakalım hadi.
<laughs> Birileri ateşine bakıyor ama hasta, yazık. Tontonum. Seni yerim ben. Ay evet. Ay bugün ilk defa güldüm bir tanem.
Biliyorum.
Bak kuzenin hastalandı.
Hasta Kıvanç şu an
Evet.
Bunlar ne tahtasıydı Harun abi?
annesinin yanında.
Evet.
Harun amcam da var.
Hello.
<laughs> I'm fine, thanks.
How are you doing?
Babam da burada yakmıştı bunu.
<laughs> Terliklerimizi de çek.
Ateşi.
Ayaklara. Heh. Evet, hepimizin terlikleri.
Terlik de burada. Zehra da burada. Terlikler şurada. Ateş de burada. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Evet, saatlerimiz 17.36'yı gösteriyor. Çok az kaldı. Gel Burki, seni de çekelim. Gel.
Hayır hayır.
Gel gel gel. Anı kalsın bize, gel.
Hayır hayır. Hadi tamam.
Kuzeninle. Gel bakalım.
Aa, ben bu özelliği biliyorum.
Gel öpeyim seni.
Mekana girdim. Evet, aynen.
Kiviyle birlikte. Bir tanem.
Bitirebilirsin diyeceğim de yani.
Bu da yönetmen gibi. <laughs>
Ne yapayım?
Evet, burası böyle arkadaşlar. Kuzucuk o kadar hasta ki böyle uyuyakalmış babasının kucağında. İnanamıyorum şu anda. Oo, Ayşe bacı sofrası arkadaşlar. <laughs> Ayşe bacı kahvaltı. Çok güzel olmuş her şey. <laughs> Ayşe bacı konuşmuyor. Utangaç biraz. Evet.
Bol şans tombalaya geliyor. 16.
Bende yok.
Yok.
Biz yılbaşı moduna
Tombala.
İkramiye geliyor.
geçtik. <laughs> Anneciğim.
Geliyor İstanbul 34.
Ayda yok. <laughs> Harika bir ortam değil mi bebeğim?
Ya.
Evet, bol şans 74.
Yok.
Bende var. 46. Ya tahmin etmiştim.
Yok.
87.
Allah. Ben de birinci çinkomu yaptım ama yapıldı zaten.
80. Sen ikinciyi bekleyeceksin. Evet.
Aynen.
50. Geliyor bol şans. 10. Alayım.
Yok.
27.
Ben de.
Ah, evet bende de var.
27.
Hadi bakalım.
Vallahi avradına tombala yaptırıyor.
20.
Hayır, yok bir.
20.
20 sadece.
Yok.
63. Urfa, Urfa, Urfa.
Yok.
Evet bende de var.
Urfalıyım.
Oo.
48.
Ben de.
Aa, Muğla.
Yok.
Oo!
Urfalı.
Hile.
Ağlamayın, ağlamayın.
Evet, Ceren 77'ye ikinci çinko.
<laughs> Aydıncım akşam birlikte yatıyoruz ona göre.
32.
Yok bir.
32 Zehra'da var.
35.
Yok be.
Bende.
Hadi be. Kaç?
Az kaldı ha.
Görümcelerin savaşı. <laughs> Yok.
2.
Bende var. Birinci, hayır değilmiş.
77 ikinci tombala geldi karıma.
<laughs> Gerçekten mi?
Sen 16 mı dedin? Orada 16 mı görüyorum?
16 evet.
16 çıkmıştı sanki ya. Bir de 16 çıktı.
Gerçekten mi? Ona da koyuyoruz o zaman.
Başka ne var?
15.
36 ve 78.
Aydın sen avradına ne böyle
Anne.
36 ama adalet.
çekiyorsun? Anne birinci çekiyor.
Anne.
Bende yok.
53 23 mü? Hemen Zehra'şımı da kontrol edin. Geliyor, tombalaya geliyor, iyi takip.
59 olsun.
Kestane yandı hadi.
Kestaneleri tombalaya 75.
Hadi be.
70.
Ben. 53 23 53 23.
Hayda. Olmaz.
61 53.
Yok ya.
Bende var.
<laughs>
Zehra teke kaldı. Bravo.
Yemin et.
İkinci çinko.
Aydın.
Aşkıma 23 mü? Aşkıma 23 hemen vereyim aşkıma 23.
23 arayayım 23.
78.
Teke kaldım. Teke
Korktum.
Sen kaç?
kaldım.
30'a.
36.
36 mı 23 mü?
Hadi bakalım.
Evet.
Yengelerin savaşı.
Yengelerin savaşı, eltilerin savaşı, görümcelerin savaşı.
36! Karıma verdi. <laughs>
Annem özür dileriz. Bir tane.
Ya.
Kazanan şanslı numarayı sayıyorum. 7.
<laughs>
Kart numarası 7. 8, 27, 48, 66, 77.
İkinci tur başlıyor.
16, 38, 47, 68, 87 şanslı numaralarıyla tombala diyen masaya şu an bol şans.
Bir tanem korktun mu? Kıyamam sana. <laughs> Ya Aydın sus.
Ders öğretmenleri falan böyle bildiğiniz kucağından döndürtüler var hep böyle.
Biraz yarım saatlik uykular yapıp uyuyup uyanıyoruz. Kendimize geliyoruz, ondan sonra tekrar böyle kızarıyoruz.
Ne oldu?
Biraz moraller bozuk ama yine bir tık modu yükseltmek amacıyla böyle giyip
Ama geldim düştüm.
Nedenmiş o?
Millet 5 tane kart oynuyor.
ben oğluma. Kendim süslenemedim ama keyfim yoktu pek.
Bizde 2 şampiyon var.
Normalde bugün fön çektirecektim, makyaj yapacaktım, neler neler ama
Şimdi birazdan devam edeceğiz. Tek şampiyon. Birazdan sen
Ya 23.
bu tontonun hali böyle olunca pek içimden gelmedi açıkçası.
Yavrum, yavrum.
Ama güzel bir akşam yemeği geçirdik aileyle.
Ama normalde şansım iyi.
Ay sümükler akıyor, gel silelim.
Yerim ben. Yerim ben. Oy.
Hadi bakalım duş zamanı. Yeni yıla 14 dakika kaldı ve bizde durumlar böyle. Şimdi Kıvancı emzirdim. Aydın da uyutuyor. Sanırım seneye Kıvancı uyutarak gireceğiz. Ve tüm senemiz böyle geçmesin de. <laughs> Bizim de uykumuz geldi zaten. Ay. Görüşürüz birazdan. 59. Yılın babası ödülü. Sana aşkım gel öpeyim seni. Allah. Girdik mi? Ay sıfır.
Arkadaşlar girdik. Bu sene de böyle oldu. Herkese mutlu yıllar. 1 Ocak 2022 gününden günaydın. Kıvanç Engin Uçar bize bir yılbaşı hediyesi vererek özüne döndü ve saat 12'den 10.30'a kadar çok güzel uyudu. Kendine geldi, iyileşti. Değil mi bir tane? <laughs>
Mavi kutusunu verir misin canım?
Günaydın. Günaydın. <laughs> Kendine geldin mi bebeğim? Biz de bir güzel uyuduk. Hatta Aydın erken uyandı. Bize niye uyanmıyorsunuz <laughs> diye.
Sıkıldım yahu.
Ama gerçekten ihtiyacımız vardı yani buna. Değil mi bebeğim? Neyse. Şu anda o yüzden keyifliyiz. Keyifli uyandık. 2023 çok güzel başladı. Evet. Hazırlandık ve kahvaltıya geçiyoruz. Tabii ki de yeni yıl kahvaltısı dışarıda olacaktı. Elden ele dolaşıyor. <laughs> Arkadaşlar şu manzarayla kahvaltı yapmaya geldik. Yemeğimizin çoğunluğunu bitirdik. Ne? Yerken hiç video çekmiyor muyuz? Ne bu utangaç tavırlar? Mutlu musun?
Yeni yıla güzel bir kahvaltı, güzel bir havayla giriyoruz. Sen mutlu musun?
Güzel manzarayla.
Çektik mi manzarayı?
O biraz çok zor giriyor arkadaşlar. Şimdi burada bir AVM'ye geldik. Babası süpürge alıyor. Biz de dolanıyoruz oğlumla. Aynı zamanda bir şeyler daha aldık. Kıvanç eve geçtiğimizde <laughs> gösteririm. Bu nasıl yatış ya? Ha? Neyse öyle bir akraba ziyareti yaptık. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım diye düşünüp burada almamız gereken bir şey vardı. Onu almaya geldik. Gelmişken de öyle bakınıyoruz işte. <laughs> Bir şey. <laughs> İçeriye Ceren diye bağırıp girmem peki. Hadi. Aldın mı? Mutlu musun?
Sana aldım, kendime almadım yani.
<laughs> Demin öyle demiyor. Hadi bakalım. Aa Aydın bak beğendiğim çanta gitmiş diyecektim, oradaymış hala. Neyse belki bir doğum günü hediyesi, efendime söyleyeyim yılbaşı hediyesi. Geçti gerçi ama yılbaşı hediyesi. Biz bunu böyle mi götüreceğiz İstanbul'a? Yani Adana'dan da gerçekten süpürge aldık ya, bizi tebrik ediyorum ama hiçbir yerde stok kalmamıştı normalde. Burada şansa bulunca almak istedik.
Yani de sonuncusu yani gerçekten. Son yani, başka da yok.
Neyse ama güzel aldık.
Evet. Ceren.
Aydın çok mutlu. Efendim gidelim mi?
Evet.
Dur ben basayım. Tonton! Tonton'um bugün iyi ya.
Ver.
Uyudu, uyandı. Halanın evinde. Bahçede böyle bir güzel yattı. 1,5 saat falan uyudu. Kendine geldi. Öyle çıktık zaten. Ah dostlarım, biz İstanbul'a geldik. Gelir gelmez çarşafları marşafları değiştirdik. Duşlara muşlara girdik. Evi toparladık vesaire derken aradan birkaç gün geçti. Ve size göstereceğim dediğim şeyleri göstermedim. O yüzden şimdi onları göstermeye geldim. Kıvanç'a bir şeyler alırken hem Aydın'ın hem de benim giyebileceğim bir süet aldık. Şöyle basic. Ondan sonra Kıvanç'a da şöyle bir takım aldık. 6-12 Ay. Şöyle bir hırka da aldık. Bu hırkayı bayağı sevdim çünkü içi böyle nasıl denir? Polar gibi pamuklu. Tam sıcak tutacak böyle basic bir ürünü oldu. Çünkü bu tarzda bir siveti ya da işte fermuarlı bir şey yoktu. Güzel oldu. Zaten son izlediğiniz görüntülerden sonra Kıvanç bayağı bir iyi oldu. Çok şükür diyeyim. Sıkıntısı olmadı. Gayet düzgün bir yolculuk da geçirdik. Bence ara ara dişi yokluyor. Çıkmadı ama böyle patlayacak gibi yani bayağı şiş. Bakalım ne zaman patlayacak. Kıvanç'ın hastalığından dolayı da hiç böyle bir yılbaşı hayal etmemiştim. İster istemez onun o hali benim de bizim de moralimizi <laughs> bozdu açıkçası. Ama yine de ailemizle, sevdiklerimizle birlikte olabildiğimiz için çok şanslıyız. Zaten Adana genel olarak sevdiklerimizle birlikte vakit geçirdiğimiz, bol bol yemek yediğimiz, sohbet muhabbet ettiğimiz bir tatil oldu. Elimden geldiğince sizinle birçok şey paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada sizlerin de yeni yılını kutluyorum ve sizlere musmutlu, sağlıklı, sevdiklerinizle birlikte başarı dolu bir yıl diliyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.